Merhaba, ben Ahmet Erdal. Biz Level Immigration olarak merkezi Türkiye'de bulunan ve 12 yıldır yatırım yoluyla ikinci vatandaşlık işlemlerinize danışmanlık veren köklü bir şirketiz. Bugün size bu programlardan nasıl faydalanabileceğinizden bahsedeceğim. Yatırım yoluyla ikinci vatandaşlık programlarına iki farklı şekilde başvuru yapabilirsiniz. Bunlardan ilki bağış opsiyonu olarak geçmektedir. Bağış opsiyonu karşıdaki devlete pasaport bedeli olarak ödediğiniz ücret olarak geçmektedir. İkinci opsiyon olarak gayrimenkul yatırımı üzerine ilerlemektedir. Gayrimenkul yatırımı yapmayı tercih ederseniz minimum 220 bin dolar değerinde bir mülk yatırımı yapıp 5 sene elinizde tutmanız gerekir. Bu 5 senelik süreçte dilerseniz kira getirisi de elde etme şansınız bulunmaktadır. 5. senenin sonunda mülkün satışını yapıp tekrar yapmış olduğunuz ana yatırım olan 220 bin dolarınızı geri alabilirsiniz. Bu iki opsiyondan birini sağlamanız halinde 6 ay gibi kısa sürelerde ikinci vatandaşlık sahibi olabilir. Bu vatandaşlık sayesinde de İngiltere ve Schengen bölgesi de dahil olmak üzere 140'tan fazla ülkeye vize muafiyetine sahip olabilirsiniz.